Bak.
İstiyorum gerçekten. Ne?
Tamam aşkım.
Aa, e, ağzım. Evet. Ama.
Bak ona ağız da yapalım. Yoksa bir ağız yapalım.
Hadi dur ben yaparım.
Hadi sen ağız yap.
Ben yaparım.
Hadi sen yap. Aha, şunu şöyle al. Hadi ona ağız yap. Aha böyle. Bak. Al sana ağız. Bak.
Ne yaptı?
Kardan adam yapalım, burnuna havuç takalım.
Ne var? Robin, Robin, baby, Robin, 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 gel.
Üşüyor bu havada, boynuna atkı asalım.
Robin. Robin, baby, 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 Robin, baby.
Mira şu tarafta durun, sizi çekeyim.
Ama.
Arkadaşlar Mir ve Mira
Bak, baby, baby, baby.
Daha, daha düğmesi bitmedi.
yap, başardılar. Ve gerçekten kendi başar, başlarına bir tane kardan adam yaptılar. Kış boyunca kar yağsın da gidip kardan adam yapalım dediler.
Yapma yapma. Yapma.
Robin kardan adamlarının burnunu çıkarttı.
Anne yapmasın.
Be çocuk o bebek Mira. O daha bebek. Hadi orada durun, sizin fotoğrafınızı çekelim. Gidin kardan adamınızın yanına. Tam kardan adamın yanına git. Hemen yanına. Hadi hadi hadi. Roy, kardan adam görünmüyor ki. Hadi Mira, Robin sen de. Robin sen de geç. Robin, Robin.
Gelmek istemiyor.
Başardınız. Hadi yanına gidin hemen. Baş, gösterin parmağınızla bana. Söyleyin. Başardık evet. Robin. Robin, Robin teyze, teyze. Robin Can. Arkadaşlar Miri ve Mira nihayet kardan adamlarını bitirdiler. Kardan adamınızın adı ne? Kardan adam. Onunla oynay oynayabilirsiniz.
Şey olsun anne adı.
Ne?
Anne adı. Ama Mahmut. Hayır çıkarma çıkarma.
Mahmut mu?
Çıkarmayacağım.
Mahmut. Taş koy. Arkadaşlar bitiriyorlar daha işlediğim kolları.
Yok.
Evet şu burnu size yakından göstereyim arkadaşlar. Gözü, burnu, ağzı, şapkası, kolları, gövdesi.
No.
Çok güzel olmuş. Elinize sağlık gerçekten. Şimdi onunla oynayın. Ne oynayacaksınız?
Kalbi.
Anne düğme. Düğmesi mi?
Düğmesi. Miru seviyor onu arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Hadi be hadi gel hadi bana olacağım.
Ve çık, ve çık.
Kar topu savaşı mı?
Evet.
Evet. Arkadaşlar kardan adamlarını bitirdiler. Şimdi de kar topu savaşı yapacaklarmış.
Sen de bana at.
Şimdi kar topu savaşlarına başladılar. Robin'e de atın. Robin kaçmış gitmiş. Oley! Babaları da geldi bu arada arkadaşlar. Onlara eşlik ediyor. Robin gel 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 gel. Robin kız kız kız. Robin üşüyor. Bizden önce çıkmıştı.
Ben sana attım baba.
Robin, Robin teyze.
Acaba.
Hadi Robin. Rev Robin'e dağıt ama sert olmasın. Rev gel kardan adamın yanına. Rev seni çekeyim. Rev anneye bak. Rev anneye bak. Hadi ona sarıl. Hmm, sen onu yaptın gerçekten sen. Çok çalışkansın, çabaladın, onu yaptın. Çok şirin oldu. Eline sağlık. Diyor benimle de oyna. Robi.
Robin.
Arkadaşlar burada eğlencemizin sonuna geldik. Kardan adamımızı yaptık. Kar topu oynadık. Ortalığı da batırdık. Artık havalar bayağı soğudu. Eve gitme saati.
Bak babacığım bak.
Mir sarıl istersen. Sarıl fotoğrafını. Sarıl ona, ben seni çekeyim. Bak anneye. Aa, bak hoppa, yüzünü göremiyorum. Çok şirinsin. Tabii ki çektim. Çok şirinsin. Bayıldım. Evet. Mir. Mir emeğinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Robin.
Kafasında Mir Zanyar yaptı. Mira'ya da yardım etti. Ama en fazla aşağıyı Ruhev yaptı.
Elim acıdı.
Başında Miro yaptı.
Hadi gidelim.
Çünkü Mir Zanyar öksürdüğü için. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay deyin arkadaşlarınıza.
Bay bay. Hadi.